Herkese selamlar değerli dostlarım. Tarih yirmi yedi Ekim iki bin dört, haftalık kapanış öncesi sizlerle Bitcoin analizi yapacağız ve bugün gidişatında önemli destek ve direnç seviyeleri nereler? Hocam piyasa kötü giderse nerelerden döner? Hocam piyasanın kırılım noktası nerelerdir? Hemen bunların analizini vakit geçirmeden başlayacağız. Bildiğiniz üzere iki gün önce çok ciddi bir satış baskısına piyasa maruz kalmıştı ve şu noktada ikili tepe olarak adlandırabileceğimiz bir yapı oluşmuştu. Bu yapıya istinaden şu kısımda gelen Tether'den kötü bir haber vardı. Ne haberi gelmişti derseniz, Tether'e A B D tarafından bir soruşturma açıldığı söylentisi vardı. Tether'in C E O'su bunu yalanlamasının akabinde piyasa tekrardan şu noktadan itibaren yukarı yönlü gidişatına devam ederken sonrasında İsrail-İran gerginliği baş gösterdi ve gece saatlerinde tekrardan piyasada çok ciddi bir likidasyon operasyonu olmuştu. Şu an geldiğimiz noktada ise piyasa altmış yedi bin iki yüz otuz dokuz seviyesini, yani şuradaki kırmızı bölge olarak çizdiğimiz yataydaki seviyesini direnç kabul etmekte ve her buraya kafa atışında piyasada çok ciddi bir red yemekte. Biz bu gecelik kapanış öncesi ne zaman bunun üzerine atarsak artık yeni oyun alanımız altmış sekiz bin yedi yüz doksan dokuz seviyesi olacak. Ama bunun önceliğinde artık bu seviyeleri kırmalıyız. Dipler artık yavaş yavaş bir öncekinden yukarıda oluşmuş diyebiliriz ve buradaki genel gidişatın yukarı yönlü olması için ilk kırılım altmış yedi bin iki yüz otuz dokuz seviyesi olacak. Oldu ki hocam gün içerisinde kötü haber geldi, buradaki düşüş nereye kadar gelir derseniz altmış beş bin iki yüz elli üç seviyesi ve buna yakın bölgeler artık bizim yeni destek alanımız sayılacak. Buradaki geri çekilmeler neticesinde yeni alım yapacak oyuncular bu seviyelere doğru geldiğinde artık tekrardan alım yönlü hareketine başlayacaklardır. Yani altmış sekiz bin yedi yüz doksan dokuz gün içerisindeki ciddi direnç seviyemiz. Aşağıdaki de bizim ana kalemiz sayılacak bölge altmış beş bin iki yüz elli üç seviyesi değerli dostlarım. Hemen piyasalara bakalım. Öncelikle bir dominansa bakalım. Dominans geçtiğimiz günlerde çok ciddi bir yukarı yönlü gidişatını başlatmıştı ve sonrasında artık tepeler bir öncekinden daha aşağıda oluşturuyordu. Biz burada dün gece ikili tepeye benzer bir yapı görmüştük. Şu noktalar artık bizlerin direnç seviyesi olarak kabul edeceği bir bölge konumunda ve dominans şu an için bu bölgeyi yukarı yönlü şu son noktada kıramaz ise aşağıya geri çekilmeler yaşanır ve burada piyasadaki altcoin'ler en azından yüzde beş, yüzde onluk bir kar marjı sağlamış olur, bir nefes almış olur diye söyleyebiliriz. Peki hocam geri çekilmeler dominansta nereye kadar yaşanır derseniz şu şekilde yapıyoruz. Burada bir alçalan üçgen formasyon olarak tabir edeceğimiz bir yapı oluşturmuş. Bu yapının Başlangıcı bizim fiyat farkını baz alacağımız yer olur. Buradaki aşağı salınım akabinde buraya bir formasyon hedefi olarak kabul edeceğimiz yapıyı çizeriz ve elli sekiz nokta doksan sekiz seviyesi bizim buradaki Bitcoin dominansında aşağı yönlü sarkmaların gerçekleşebileceği bize formasyon hedefini vermiş olur. Yani dominans bu seviyeyi yukarı yönlü kıramaz. Aşağı çekilmeler devam ederse gün içerisinde haftalık kapanış öncesinde altcoin'lerde en azından nefes alma adına güzel bir adım atmış oluruz. Hemen S and P beş yüze bakalım. Biz de haftalık ve günlük kapanışı ne şekilde yapmıştı? Onlara tekrardan bir göz atalım. Bakın şu an için S and P beş yüz tarafında tarihi zirvelerden birindeyiz. Son kapanışı düşüş yönlü yapmış olsa da şu an için ana destek seviyesi artık beş bin yedi yüz altmış dokuz seviyesi. Bu seviyelerin üzerinde her daim kendisine yeni alıcı bulup yeni hedeflerine doğru yola çıkabilir. Ne zaman buradaki aşağı yönlü kırılım olur ve beş bin altı yüz yetmiş üç seviyesi şu eski desteğini tekrardan aşağı yönlü kırar. Piyasada o zaman aşağı yönlü gidişatın başlangıcı sayılır ama şu an için herhangi bir korkulacak bir durum yok. beş bin yedi yüz altmış dokuz seviyesi S and P beş yüz tarafında ana destek konumunda. Hemen Dow Jones'a da bakalım. Dow Jones'ta bir grafik yapısı çizmiştik. Piyasa çizdiğimiz şuradaki direnç seviyesi olarak kabul ettiğimiz bu bölgeyi yukarı yönlü kırmış olmasına rağmen piyasadaki satış baskısı hakim oldu ve gelen haberler neticesinde tekrardan kanal içerisinde attı. Şu an için tekrardan bizim çizmiş olduğumuz bu kanal içerisinde oluşum devam ediyor. kırk iki bin altı yüz otuz sekiz seviyesi ve yukarısı tekrardan gidişat için olumlu olur. Şu an için ana destek seviyesi Dow Jones tarafında kırk bir bin altı yüz otuz beş seviyesi değerli dostlarım. Bu seviye üzerinde her daim yön yukarı olur. Bunun aşağısında, yani şuradaki çizdiğimiz destek seviyesi, bu seviye altında piyasa olumsuz bir gidişata sahip olur ve başlangıcı bu temel kabul edilir. Piyasa ne zaman kırk bir bin altı yüz yirmi beş seviyesi aşağısında bir mum kapanışı gerçekleştirir günlük grafik yapısında, o zaman biz korkmaya başlarız ve Dow Jones tarafında bir düşüş başlıyor deriz ama şu an için ana destek seviyesinin yukarısında olduğu her süreç tekrardan Dow Jones'a güç kazandırma potansiyeli mevcut. Hemen Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta yine her zamanki gibi işler yolunda. Son gelen yapıda artık tarihi zirvelerin tekrardan kırılmak için piyasada bir çaba hakim olduğunu görüyoruz. Ne zaman bu seviyeler kırılır biz şu şekilde bir oyun planı çizeriz Nasdaq tarafında. Deriz ki eski dip, eski zirve, ne zaman zirve kırılımı gelir? İşte artık Nasdaq tarafında yeni bir kanal oluşumu başladı ve yeni gidişat bu seviyelerin üstünde deriz. Ama bunun için ilk koşul neydi? yirmi bin altı yüz doksan bir ve yukarısında bir mum kapatması ve sonrasında piyasanın eskiden pahalı olarak kabul ettiği yerin üzerinde kapanış gelirse yeni kanalda ucuz olarak kabul ettiği bölge Ve yeni kanalda pahalı olarak kabul ettiği ikinci bölgeye geçeceği için artık oyunun gidişatı buna göre belli olacak. Ne diyoruz? Şu an için piyasada en pahalı olarak kabul edilen bölgede Nasdaq, ama ne zaman yirmi bin altı yüz doksan bir üzerine bir mum kapanışı görürüz, oyun planı o zaman değişir ve tekrardan yönün gidişatı yukarı yönlü hakim olur. Peki hocam geri çekilmeler olursa gün içerisinde nereye kadar düşer derseniz hemen size şöyle çizeyim. on dokuz bin altı yüz yirmi beş seviyesi Nasdaq'ta ana destek konumunda. Bu seviyenin aşağısına kolay kolay gelmez. Geldiği andan itibaren piyasada çok ciddi bir satış baskısı hakim olur. Ama bu seviyenin üzerinde kapattığı her mum Nasdaq için olumlu olarak kabul edilir. Hemen BIST yüze bakalım. BIST yüzde çok ciddi bir satış baskısı hakim olmuş ve piyasalarda çok ciddi aşağı yönlü bir gidişat devam etmişti. sekiz bin altı yüz seksen beş, yani şu çizdiğimiz seviyeler BIST yüz tarafında artık bizim ana destek olarak kabul edeceğimiz bir bölge yapısına sahipti. Bizim için artık sekiz bin altı yüz seksen beş seviyesi ana desteklerden bir tanesi. Buna yakın her yerde yeni bir maliyetlenme dönemi geçirir ve piyasa adına tekrardan yön yukarı kabul edilir. Önümüzdeki ilk direnç seviyesi dokuz bin iki yüz altmış üç seviyesi olarak karşımıza çıkar. Ne zaman dokuz bin iki yüz altmış üç seviyesine gelir, piyasadaki yatırımcılar ilk kar al bölgesi olarak karşısına çıkacağı ilk bölgeyi dokuz bin iki yüz altmış üç seviyesi olarak baz alır. Ne zaman dokuz bin iki yüz altmış üç seviyesi kırılır, artık yönün gidişatı tekrardan yukarı yönlü olarak devam eder ve on bin yüz seksen iki seviyesine kadar gidişatı tekrardan konuşabiliriz. Onun haricinde tekrardan Bitcoin'de son kez büyük resme bakacak olursak bakın Bitcoin'de haftalık kapanış geliyor ve haftalık kapanışların öneminden her daim bahsediyorum. Haftalık kapanışın önemi nedir derseniz değerli dostlar, çizmiş olduğumuz grafik yapısında hemen sizlere şöyle göstereceğim. Bitcoin tarafında artık sıkışacak bir alan, daralacak bir nokta kalmadı ne yazık ki. E, piyasa artık eski zirvesinin üzerinde bir mum kapatmak için çabaya girdi. Haftalık mumu bugün oldu ki geldik altmış sekiz bin yedi yüz doksan dokuz seviyesine, yani şu çizdiğimiz mavi çizginin üzerinde kapatma başarısı görürse B T C çok ciddi yönlü yukarı hareketin ilk beklentisi kabul edilir ve piyasada alış ciddi şekilde agresif yönlü devam eder. Şu an için geldiğimiz bu noktada çizmiş olduğumuz şuradaki direnç aşağısında ne yazık ki şu anki piyasa fiyatı altmış yedi bin yüz elli dokuz seviyesinde Bitcoin'in, ama gecelik kapanışa daha on on iki saat var. Bu süreç boyunca piyasada alım yönlü iştah artar ve altmış sekiz bin yedi yüz doksan dokuz seviyesi ve üzerinde bir mum kapanışı gerçekleştirirsek piyasada önümüzdeki hafta çok daha güzel noktaları konuşabiliriz. Sizlerin de bildiği üzere önümüzde F E D faiz kararı ve A B D seçimleri yaklaşıyor. Süreç bu kadar güzel, bu kadar güzel beklentiler varken Artık yatırımcı boğa boğa sesleriyle yanıp tutuşuyor. Umarız boğa güzel bir zamanda gelir. Kimse lik olmadan piyasa tekrardan yönünü yukarı olarak kabul eder ve on on iki aylık beklediğimiz çok ciddi şekilde bir boğa döngüsüne girmiş oluruz. O yüzden bu gecelik kapanış altmış sekiz bin yedi yüz doksan dokuz seviyesi ve üzerinde olursa piyasa adına çok ciddi şekilde olumlu kabul edilir. Şu an için takip edeceğimiz noktalar bu seviyeler olacak değerli dostlar. Beni dinlediğiniz çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.